Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda evde nane üretebilirsiniz. Bu yöntemle nane üretmek, saksıda yetiştirmek çok kolay. Siz de naneleri bu şekilde tekrar köklendirerek yetiştirebilirsiniz. Nasıl mı? İşte gelin hep birlikte nane dallarım kaç günde köklendi, nasıl köklendi? İşte bütün bu ayrıntıları detaylı bir şekilde anlattım. Gelin hep birlikte nasıl ve kaç günde köklendiğini hep birlikte izleyelim. Ben aldığım yeşillikleri değerlendirmeyi seviyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi nane gerçekten evde bulunması hoş oluyor. Özellikle balkonda yetiştirilmesi, daima saksıda yeşilliğin bulunması çok iyi oluyor. Yeşillikler birçok yemeğin yanında da hoş oluyor. Şimdi ben nasıl nane üretiyorum veya sizler nasıl nane aldığınızda üretebilirsiniz. Özellikle ben köklü olan naneyi bu şekilde alıyorum. Yapraklarını koparıyorum. Sadece tepe kısmını bırakıyorum ve gördüğünüz gibi köklü zaten şurada da bir sürü kökü var. Yaprak bırakmıyorum çünkü tüm enerjisini köklenmeye vermesini istiyorum ve bu şekilde suya alıyorum. Suda beklettikten sonra mutlaka köklenme başlıyor. Eğer aldığınız yeşilliklerde de kök yoksa köksüz olarak tek daldan da nane üretmek mümkün. Yapmanız gereken bitkinizi teşvik etmek köklenmesi için. Bu nasıl oluyor? Yapraklarını, dallarını keserek oluyor. Dalında yaprak bırakmıyorsunuz. Neden? Enerjisini köklenmeye vermesi için. Bu 2-3 yaprak önemli değil. Şunu da kesebiliriz, kesmeyebiliriz. O kadar önemli değil. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, hiçbir yaprak bırakmadım. Ve bunu da suya alarak köklenmesini teşvik edeceğim. Ama şöyle köklü olduğunda da daha avantajlı oluyor. Mutlaka bu kökler uzuyorlar ve daha hızlı yetişiyorlar. Aynı keza köklü gördüğümde yeşillikleri çok seviniyorum. Maydanoz dahi bu şekilde diktiğim olmuştur. Bakın şurada da kök var. Yani bu yeşillikleri gerçekten bu şekilde çöpe atmaya kıymıyorum. Mutlaka boş saksılarıma dikiyorum. Size de tavsiye ederim.
Hem böylelikle yapraklarını kullanıyorum. Dalını da atmayıp suda köklendiriyorum. Daha sonra dikiyorum. Şimdi ben bunu su kültürüne aldım. Suda köklenecek iyice ve daha sonraki gelişmeyi sizlerle paylaşacağım. Nane, yeşillik, maydanoz gibi yeşillikleri her daim marketten bulunuyor. Fakat saksıda kendi yetiştirdiğiniz ürünlerin kokusu, zevki bir başka oluyor. Onların gelişimini takip etmek çok hoş oluyor. Evet, bunu da aynı şekilde suya alıyorum. Gelişimini tekrar sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlarım, suya almış olduğum nanelerim köklendi. 2 gün gibi kısa bir sürede çok hızlı bir şekilde köklendi ve ne kadar hızlı köklendiğini ve geliştiğini ben de şaşırdım doğrusu. Artık istediğiniz şekilde dikebilirsiniz ve saksılarda olsun, bahçede olsun kendiniz yeşilliğinizi, nanenizi yetiştirebilirsiniz. Ben çok mutluyum. Bu arada nane yeni yapraklar verdi ve gelişimine devam etti. Oldukça kökleri de sağlıklı ve hızlı gelişti. Suya aldığım tüm nane dallarım köklendi. Gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim. Evet, siz de bu zevki kendiniz yaşayabilirsiniz. Gerçekten saksıda, evinizde nane, yeşillik yetiştirmek harika bir duygu. Onun verdiği hoş koku, aroması gerçekten insana büyük bir keyif veriyor. Size de tavsiye ederim. Yaptığım işlem oldukça basit. Evet, siz de benim gibi yeşillik, nane evde saksıda yetiştirmeyi seviyor musunuz? Bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Geldik bir videonun sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Sağlıkla kalın.